Böbrek hastalığı ölümcül bir hastalıktır. Üzücü olan ise hasta olanların bunu bilmemesi, hatta hasta olduğunu dahi fark etmemesidir. Bu video böbreklerinizin tedaviye ihtiyacı olduğunu teşhis edebilmeniz için yedi temel noktadan bahsedecek. Eğer üç taneden fazla belirti varsa bu durumu ihmal etmeyin. Ve videonun sonunda böbreklere faydalı olan bitkilerden bahsedeceğiz. Böbrekler bel kısmında bulunur, biri sağda diğeri solda olmak üzere iki tanedir. İşte böbreklerin durumunu gösteren dokuz işaret. bir. Yorgunluk ve halsizlik. Böbreklerin düzgün çalışmaması, vücuttaki atık maddelerin birikmesine yol açarak yorgunluk hissine neden olabilir. iki. Şişlik, ödem. Böbrekler sıvı dengesini düzenleyemezse ellerde, ayaklarda, bileklerde ve yüzde şişlik meydana gelebilir. üç. İdrar değişiklikleri. Sık idrara çıkma. Özellikle geceleri idrara çıkma ihtiyacı artabilir. İdrar renginde değişiklik. İdrarın kanlı, köpüklü veya normalden daha koyu olması. İdrar yaparken zorlanma. İdrar yaparken ağrı, yanma veya zorlanma hissi. dört. Kan basıncı yükselmesi, hipertansiyon. Böbreklerin kan basıncını düzenlemede zorlanması hipertansiyona neden olabilir. beş. Böbreklerde ağrı. Böbrek hastalıklarında böbreklerin yer aldığı sırtın alt kısmında veya karın bölgesinde ağrı hissi oluşabilir. altı. Nefes darlığı ve solunum güçlüğü. Böbrekler düzgün çalışmadığında sıvı birikmesi, akciğerlerde sıvı birikmesine yol açabilir ve bu da nefes darlığına neden olabilir. yedi. Ciltte kuruluk, kaşıntı ve solukluk. Böbreklerin yeterince çalışmaması ciltte kuruluk ve kaşıntıya, bazen de solukluğa neden olabilir. Dikkat! Böbrek hastalığı erken teşhis edilmezse böbrek yetmezliğine yol açabilir. Bu nedenle belirtiler görüldüğünde bir doktora başvurmak önemlidir. Böbreklere iyi gelen bazı bitkiler. bir. Maydanoz. Antioksidan özelliklere sahip olan maydanoz, böbrekleri temizlemeye yardımcı olabilir. Ayrıca vücutta fazla sıvı birikimini önlemeye destek olur. iki. Kara hindiba. Kara hindiba kökü, böbrekleri temizlemeye ve idrar söktürücü etkisiyle böbreklerdeki toksinlerin atılmasına yardımcı olabilir. üç. Zerdeçal. Zerdeçal, antiinflamatuar özelliklere sahip olup böbrekleri koruma konusunda da faydalıdır. Böbreklerdeki iltihaplanmayı azaltabilir.
dört. Yaban mersini. Yaban mersini böbrek sağlığına iyi gelir çünkü antioksidanlar açısından zengindir ve böbrekleri zararlı maddelerden koruyabilir. beş. Tarçın. Tarçın böbreklerdeki kan şekeri seviyelerini düzenlemeye yardımcı olabilir ve aynı zamanda anti-inflamatuar özellik gösterir. altı. Nane. Nane, böbrek sağlığını destekleyen doğal bir idrar söktürücü olabilir. Ayrıca böbrek taşlarının oluşumunu engellemeye yardımcı olabilecek özelliklere sahiptir. yedi. Yeşil çay. Yeşil çay, böbrekleri temizlemeye yardımcı olan antioksidanlar ve polifenoller içerir. Ayrıca böbrek fonksiyonlarını iyileştirebilir. sekiz. Kuşburnu. Böbrek sağlığını destekleyen vitamin C açısından zengin olan kuşburnu, aynı zamanda idrar söktürücü özellik gösterir. Bu bitkiler doğal yollarla böbrek sağlığını desteklemeye yardımcı olabilir. Ancak herhangi bir bitkisel tedaviye başlamadan önce bir sağlık uzmanına danışmak en doğru yol olacaktır. Sevdiklerinizi böbreklerine dikkat etmeye teşvik etmek için videoyu paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.